Bizler yemeğimizi yiyelim.
Burak'cığım sen bir yerde top oynadın mı?
Bizlere afiyet olsun.
Çaycuma Spor ve Gemiciler Spor.
Anam oturdu. Gemiciler benim babaannemin köyü.
Gemi. Sen Gemiciler'de ne zaman top oynadın?
<laughs>
Burada bir sıfır yenmiştik ya.
Bak alim biliyor. Alim izlemiş valla.
Niye anne? Süper ya.
<laughs> Alim izlemiş bak.
Vallahi.
Güzel top oynuyor.
Merhaba arkadaşlar. Ee, anacığım. Bak bakalım takipçimize bu akşam ne yapıyoruz?
Kaşarlı yumurta.
Abo! <laughs> Kaşar peynirli e, yumurtalarımız, şu kaşarlarımız sonradan arttı. Dedim kanama, ana dedim kaşar peynirle dedim yumurta kızartalım dedim. Şimdi peynirleri rendeliyoruz bana.
Evet, rendeliyoruz.
Hadi bakalım rendeliyoruz diye Şafak Hanım.
Evet. Yerden geldim, üşüdüm.
Yerden geldim de ya, anam üşüdüm de ya. Hadi bakalım videolarımız, videomuzu şöyle çekelim.
Misafirlerim vardı.
Ben rendeye başlayayım anamla birlikte. Arkadaşlar ben kaşarlığı şimdi rendeliyorum. Alayım bilmiyorum kamera. Ee, şöyle. <laughs> Şöyle mi alacak? Şöyle. Anacığım gel bakalım yanıma. Evet arkadaşlar. Ee, gel anacığım gel bakayım.
Çay su koydum.
Rendeleyelim. Anam buna doğramış doğramış yememiş. Ben de.
Baba dişim kesmedi, boyna.
Eee.
Yemiyorum da ya.
Anam yiyemiyorum de ya. Buam yiyemiyorum de ya. Anam yiyormuş.
Bezelye çok güzel olmuş.
Bezelye güzel olmuş de annem.
Etli bu etli. Bizimkisi etsiz.
Ben bezelye işte dedim ya, taneli gel dedim ben İbrahim abiye.
Değil mi istedi?
Taneli olsun dedim. E, göt dedim. Bezelye ben seviyorum. Bizim bahçede bezelyemiz var ama e, teneli ben teneli bezelye seviyorum.
Küçük o ya.
Dondurucu koymuyoruz. Kavanoza yapmıyoruz. Çünkü dondurucuda pek iyi olmuyor bezelye.
Pişmiyor.
Pişmiyor ana.
Bak haklı dedi ya.
Gel bakayım yanıma gel konuş. Gel de konuş. Şimdi beyazı da rendeleyeyim şöyle.
Üşüdüm ben. Çorap giymem lazım.
Sobaları kaldık arkadaş erkenden. Kaldık vallahi ortada.
Kaldıranı tekrar kurmuş.
Ha.
Vallahi. Soğuk hava çocuğu olan, yaşlı olan.
Anne yumurta götüreceğim bak.
İyi arkadan götür. Soğuklam kim yaptı? Yumurta yere düşmüşler.
Bilmiyorum ki nereden götüreceğim. Yumurta arkadaşlar.
Köpekle bir tane ekmek verelim.
Yumurtalı, kaşarlı yumurta yapıyoruz bugün. Rendeledim. Akşam yemeğimiz. Hadi bakalım anamla birlikte hazırlayalım bu akşam. Çelebi ailesi olarak bugün işlere başladık. Ne yapalım? Bugün mutfaktayız. Ben geçtim mutfağa. Anam da yanımda. Anam yoruldu. Evet. Yeter bu ya. Biraz da biz yiyelim. Bakın. Mıhlama yapacağım bundan. Mıhlama. Mıhlama nasıl olur ben pek bilmem de e, mıhlama fırınlanmış mısır unundan oluyormuş. Fırınlanmış. Bizim fırınlanmış mısır yok. Bilmiyoruz biz. Karadeniz'de daha hasları var. Daha güzelleri var. Biz Zonguldak'ta olduğumuz için Ee, ben bilmiyorum. <laughs> Yani bizim fırınlanmış yok mısır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Hadi bakalım yapım aşamana başlayalım anamla birlikte. Evet, şimdi yemek yaparken kardeşimiz e, bizim kapımızı çaldı. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Hakan Bey, teşekkür ederim.
Bey değilim kardeşim ve aynı gördüğü gibi ben de senin bir abiyim.
Evet, mütevazı olduğunuzu biliyorum.
Evet, sağ ol oğlum, sağ ol.
Estağfurullah kardeşim, estağfurullah.
Allah razı olsun.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim Hakan Bey, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben diyeyim kardeşim ya. Bizleri takip mi ediyorsun böyle?
Evet, her saniyesini, her saniyesini dakika dakika.
Ailece. Hepsi biliyorsun.
Evet, hepsini biliyoruz.
Oo.
Annenizle olan videolarınızı ailecek iz- takip ediyoruz, izliyoruz.
Allah razı olsun kardeşim benim ya.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Vallahi ben çok mutlu oldum. Seni nerelisin sen bakalım onu söyle bana önce.
Siz bilmiyor musunuz Ahlat'tan olduğumu? Şaka yapıyorsunuz.
Oo, Ahatlı'dan.
Ahlat'ta, ya Çaycuma.
Haklı da.
Oo, Ahatlı köyünden, Ahatlı köyünden kardeşimiz.
Evet.
Çaycuma'da hem işinde bugün elli ikinci günü mü?
Evet, bugün elli ikinci günü bitirdik.
Maşallah, maşallah.
Oo, hem işi de daha e, güzel günlere diyelim.
İş,
Çok güzel kardeşim, çok güzel. Ne güzel.
Güzel, güzel, çok.
İşte işi iyi.
işim harika. Ee, geçen hafta Filyos'ta bir Norveçli turist vardı.
Oo.
Ona, ona dahi İngilizce konuşarak uygulamayı indirttim ben.
Oo, ne güzel. Ne güzel vallahi başarı.
Evet. Her gün daha iyiye e, sloganıyla hareket ediyoruz.
Değil mi? Ne güzel, ne güzel kardeşim, ne güzel.
İnşallah.
İşte e, işler iyi olsunlar da ekmek parası.
Yani tabii.
Ne yapalım kardeşim? Annem de mutlu oldu <laughs> seni görünce.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben çünkü İnegöl'den geldim de ben gündüz gelseydi biraz daha iyi
Biraz karanlık karanlık gibi kalıyor ama.
Şöyle.
olur oğlum şöyle.
Ya bir sürpriz oldu dedim, arkadaşım Hakan'ı bir ziyaret edeyim.
<laughs> Değil mi? Ha benim kardeşim.
E, sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Evet, bir anda eline o da çıktı kamerayla, ben de şaşırdım.
<laughs> Değil mi? Ben video çekiyordum.
Evet.
Evet.
Video çekerken de arkadaş gelince dedim. Ben dedim bir arkadaş alan Burak dedi mi adı?
Evet, Burak.
Bırak ha.
Burak'tı. Anneannem izledi, babaannem izliyordu bizi.
Babaannesi.
Babaannemiz izliyor.
Babaanne izledi. Babaanne adı neydi?
Naciye Akbaş.
Naciye Akbaş teyzemize selamlar söylüyoruz buradan.
Teyzemize selam olsun.
Torunu Burak yanımıza geldi. Selamlarını iletti. İzliyormuş her, her dakikasını işte izliyormuş. Ben de çok mutlu oldum tabii ki.
Aa.
Işıklar gitti.
Yok, geliyor geliyor.
<laughs> Geliyor mu?
Evet. Lamba yakayım bak biraz hadi.
Lamba geliyor geliyor olsun. Ben açtım şimdi, flaşı açtım.
Biraz ısınıyor.
Tamam, flash varsa sorun yok.
Değil mi? Değil mi?
Saltukova Belediyesi'ne teşekkür ederiz ışık için.
Değil mi?
Bize sağladığı destekten dolayı. Burada uçak bile uçuyor.
<laughs> Uçuyor.
Elektrik nedir?
Aa,
Evet
Elektrik nedir?
yok bu bizim gelip gidiyor kardeşim.
evet, yağmur var.
Bu lambada bir sorun var. Şimdi geliyor.
Bu biraz şey ya, e, dinleniyor biraz. <laughs>
Evet.
Kendi kendine dinleniyor biraz o kardeşim ya.
Dinleniyor.
Şöyle söyleyeyim, ben kendi yorumumu katacağım biraz.
Evet.
Evet.
Zonguldak gibi bir yerde böyle içten, böyle mütevazı, yani halkı için çalışan, herkese ılımlı bir şekilde yaklaşan bir YouTuber.
Evet. Evet. YouTuber olamadım kardeşim.
Yani
Sizlerin gönlünüzle yeteriz biz.
çok teşekkürler.
Ha benim güzel kardeşim. Ne kadar mutlu oldum böyle güzel seni e, gözünden
Evet.
İnşallah.
bizlere e, lanse edip e, güzel dilekleri de bulunmaya çok mutlu oldum. E, sana da işi de başarılar dilerim. Nice nice başarıların daim olsun. E, bizler de her zaman e, burada bir çayımızı kahvemizi babaanneye getirip de aileye, anneye babaya getirip de şurada oturup çayımızı içeriz kardeşim benim.
İnşallah.
Arabayla mutlaka yol işi de gel içeriz.
Götür oğlum, götür çayı kahve içelim.
Ne güzel.
İnşallah bunu yapacağız
Havalar,
Seni
aklımda.
hem havalar ısınır arkasına araba götürürsün.
tanıdığıma mutlu oldum kardeşim.
Biz de şimdi yemek hazırlıyorduk.
Ben de çok memnunum.
Ben de memnun oldum. <laughs>
Dedim yumurtalı e, kaşar. Gel yemek yeriz. Ganiyasa.
Teşekkür ederim. Tabii tabii. Neden olmasın?
<laughs> ne, ne demek kardeşim benim.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Allah razı olsun geldiği için.
Çok teşekkür ederim.
Buradan çok selamlar gönderiyorum aileye ve bizleri sevenlere.
Almanya'da amcam var. O da sizleri takip ediyor. İki tane kuzenim.
Öyle mi?
Sağ olsun, Allah
Oo.
Ee, Recklinghausen Marl'da oturuyorlar.
razı olsun.
Oo Marul burada çok var. Reklamından çok var.
Amcam muhtemelen tanır onları.
Tanır değil mi?
Ee, yani bırakın Çaycuma'yı, Türkiye'yi, Almanya'da bile takipçileriniz var.
Herkes tanırlardır.
Bence YouTuber oldunuz.
E, olduk mu?
İnşallah oğlum, inşallah.
Oldunuz.
Siz sayesinde.
İnşallah kardeşim benim. İnşallah sizlerle birlikte.
Herkes sayesinde bakayım inşallah.
Anacığım şimdi e, yemeğimizi hazırlıyoruz. Anacığım ne hazırlıyorsun bakalım?
Vallahi kahvaltı hazırlıyoruz bu akşam.
Anam kahvaltı hazırlaya. E, yumurtamızı e, koyduk buraya. E, şimdi de şey yapacağız arkadaşlar. Yemeğimizi yiyeceğiz. Anacığım hazırlasın bakalım. Şafak Hanım yumurtalı koyacağız mı?
Hocam da şu çayımızı demlememiz lazım.
He. Çayımızı demlememiz lazım annem.
Evet.
Çok güzel. Şimdi bakalım. Anacığım bugün doğradı peynirleri. Doğra bakalım. Çok güzel.
Anneniz gerçekten çok gurme lezzetler yapmış.
Ah kardeşim benim. <laughs> Güzel kardeşim. Şimdi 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 yumurtalı e, pe
Bezelye yaptım, makarna yaptım.
Yumurtalı.
şeyli kaşar peynirli yumurta yiyeceğiz.
Oo.
Hadi bakalım.
Ben hiç kaşarlı yemedim yumurtayı.
Bizde o iyi olsun.
Patatesli yedim, sucuklu yedim ama kaşar peynirli yemedim.
<laughs> Kaşar, biz de kaşarlı yapıyoruz.
Biz de biz de ilk defa yiyeceğiz.
Evet. İnşallah.
Annem hiç pek sevmez, annem ben seviyorum işte öylelikle.
Ya şöyle teşekkür ederim, bana evinizin kapılarını açtınız.
<laughs> Ne demek kardeşim benim?
Evin içine ilk ayak bastığım andan itibaren mükemmel bir koku.
Aa, yemek kokusudur kesin.
Evet. Yani Covid on dokuz falan yok.
Aa, yok mu?
Yok,
Yok bizde yok.
Ha, yok, olmasın
Covid on dokuz yok.
<laughs>
Evet.
olmasın güzel kardeşim.
Bizde yok.
Sen içeride otur, rahatsız olma.
Kimse de olmasın oğlum, kimse de.
Zaten her gün kontrollerden geçiyorum ben.
Değil mi?
Var mı yok mu vesaire, sıkıntı yok.
Tabii.
Tamam kardeşim.
Size kolay gelsin.
Kimse.
Olsun olsun.
Sağ ol oğlum.
Geliyorum ben şimdi.
İnşallah.
Hadi bakalım yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar arkadaşlar.
Bak bir de orada.
Burak kardeşimizle. Anacığım domates domates mi götüreyim anne?
Götür.
Hadi bakalım anam domates getirdi. Domates getirdi. Ay, yağmur geldi ana.
Ya geliyor.
Arkadaşlar bakın. Ana bu kömür üzerine örseydik biz ana akacak bu.
Bakar.
Vallahi akacak şerbeti bunu.
Bakar. Akmaz akmaz.
Bak. Ama bak yağmur yağıyor ya.
Oraya doğru gider. Önünü açtı mı dedi.
Hadi bakalım.
Yaş yine daha iyi olur.
Ben anama domates götüreyim. Anam domatesleri soymuş. Salatalıkları soydu. Bir domates şey, e, kaşarı da ben rendeledim. Artık yumurta götüreyim ben yine. Şimdi arkadaşlar yumurtalı güzel güzel e, yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Karpuzla doğrarız. Soğuk gele. Değil mi ana?
Evet.
Bugün Burak kardeşimiz var. Hoş geldin, sefalar getirmiş. Çok mutlu olduk.
Evet, misafirim var.
Akşam e, akşam e, Tanrı Allah misafiri.
Evet, herkes götürecek, nasibini yiyecek.
Nas, nasibini nasibini yer. Nasibini yer.
Böyle çay gitse yine yeter.
Değil mi? Değil mi?
Tabii.
Evet. Dışarıda yağmur diyor ya.
Bu saatte kapıma gelmişse ben bir misafiri çeviri çeviremem.
Değil mi? Hep biz ne yiyecektik? Yumurta yiyecektik.
Ona nasipmiş.
Ana nasipmiş. Ana bu kömür beya burada yağmurda ıslanıyor ki.
Yok hiç olmaz.
Evet arkadaşlar, dışarıda yağmur var.
Ben alim burandırı örttürme şimdi.
Ha, yağmurda üzeri ıslanmasın anne, yeter o kadar ıslandı.
Fazla bir olmaz da çünkü çok kuvvetli yağmur var.
Ha, aka olmaz yani.
Hadi.
Şimdi e, anam hazırlıyor vallahi. Çayını demleyecek anam. Bugün akşamdan e, yemeğimizi hazırlayan annem. Şöyle hızlı döndüm ama dışarıda yağmur yağıyor. Bakın. Bayağı bir yağmur. Bakalım. Annem çayı demliyor. Yumurta getireyim de anne.
Götürsün.
Şimdi annem ben yumurta getireyim. Burak'ın yanına da gidelim bakalım. Neler yapıyormuş Burak. Kendi köy, e, şehrimizi uşağı. Ne güzel. Arkadaşlar şimdi yumurtalarımızı kıracağız. Değil mi anacığım?
Evet.
<laughs> Kameramaz.
Hıyarları doğradı.
He?
Hıyarı.
Annem hıyarı doğurduk da ya. Evet şöyle. Evet arkadaşlar şu yumurtayı dört.
Şöyle bakın bu sıcak ha.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Şimdi bunun içini koyalım.
Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar şöyle arkamızı dönmeyelim size. Şöyle çekelim. Ee, şöyle kızartalım bakalım. Biraz geride mi kalıyor? Şöyle yumurtayı çırpıyoruz. Az tuz atayım mı içine ya?
He?
Tuz tuz.
Atmadım.
Atmadı mı?
Yo. Bardakları da ayarlayayım. Bunları keselim.
Şöyle şunu da kıralım. Tamam mı? Bir tane daha kırsaydı ya. Şöyle kesip de koyabiliriz, o şey yaparız. Üzerine kaşar. Arkadaşlar kıran ben yumurtayı. Şöyle. Tuzunu da atalım. Şöyle arkadaşlar tuzumuzu da attık.
Bardağı da alalım.
Anam bardakları da alıyor. Şabak Hanım bugün bardakları alıyor arkadaşlar.
Evet.
Bugün yemeklerimizi yapıyoruz. Şöyle anamı.
Evet. Ben saplı içiyorum.
Anam saplı içiyormuş.
Sen saplı mı içiyorsun?
Ben nasıl yaparsa yani.
Küçük mü bu?
Küçük bardakla koyabilirsin aslında.
Koy.
Üzerine. Şunu da kıralım mı?
Üzerine kaşar da koyuyoruz. Burada kesiyoruz. Tabakları koyuyoruz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunun kaşar peynirli yumurtamızı yapalım.
Şöyle tabakları buluruz. Olmaz mı?
O, o şu, şu tabak var ya beyaz, onu koyabiliriz ya.
Çatal ayarlayayım acaba.
Anacığım çatal ayarlam diye ben şöyle çekeyim arkadaşlar. Anamı çekelim şöyle.
Şeye gidecektim ben. Yaşar'a. Bu normal bir dedim bir tabak alacağım şey tava ya.
Anacığım Yaşar'a gideceğim de. <laughs> Yumurtamız da tavada kızarıyor. Bakın arkadaşlar.
Dört tane değil mi?
Şöyle yakın, yakından almadım.
İki, dört.
Pardon arkadaşlar. Çekimde hatalarım. Çay kaynağına. Şöyle arkadaşlar bunu şöyle kızartalım.
Hı.
Aslında büyük yere koysaydım ya İbrahim Ana. Küçük yerde olmayacak bu.
Ee?
Küçük yerde olmayacak bu ana.
Abi ne çayı bir alalım kaynamış bak.
Ha, şöyle alalım bunu. Bakın arkadaşlar.
Bunu bir alalım, bunu alalım.
Hadi bakalım.
Geçiyor.
Hoppala. Evet arkadaşlar.
Aha, tamam.
Anam geçidi. Şöyle şuraya koyalım bakalım. Ben de burada e, yumurtamızı yumurtayı şey yapayım arkadaşlar. İçine ala ala kızartalım. Hadi bakalım. Allah ne verdiyse yürüz. Burak kardeşimizle. Şimdi arkadaşlar üzerine
Daha fazla komşu.
fazla mı olmuş herhalde?
Uzattı mı?
Attım mı sonra? Oo. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle üzerine örteyim mi? Onun örtemem. Şöyle örteceğim şimdi arkadaşlar üzerine. Evet, tencere kapalı. Bulamıyorum, bulamıyorum. Evet arkadaşlar, üzerine kapağını attım. Ee, şimdi e, yumurtamız bakın eriyecek kaşarlar üzerinde. Hadi bakalım. Kaşarlı yumurtamız da oldu. <laughs> Allah ne verdiyse zeytinimiz var, domatesimiz, salatalığımız, dışarıda yağmur yağıyor. Özel bir gün yani arkadaşlar. Çok güzel bir gün. Bir akşam diyelim. Hadi bakalım. Bakın nasıl eridi. Bakın.
Bakın. Çok güzel. Şöyle buharından daha da eriyor. Ana çok güzel eridi yumurta.
Ha?
Çok güzel eridi yumurta.
Bilmiyor musun?
Vardır. Şöyle alalım.
Tabakları bölmen lazım.
Böyle.
İki, üçe.
Bakın. Çok güzel. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Yumurtamız kaşarlı uzaya.
Ekmek de keseyim.
Üzerine kaşarı uzaya. Çok güzel oldu. Tamam anne içerisi.
Ekmek keseceğim.
Tamam, ekmek kes anne. Çok lezzetli, çok güzel. Ha, tamam. Yumurtamız oldu arkadaşlar. Şimdi keselim bakalım. Gel bakalım anacığım.
Ekmek keseceğim.
Anam ekmek keseceğim de. Bakın. Allah'ım ben sana dur.
Ne?
Üzerime düşecek sana. Bir şey yapıyorum diye kesecekti.
Mesut abi bak.
He?
Mesut aram bak.
Niçin ne yapacak onu?
Şey kapı kesiyor ya.
Kapı kesiyormuş mu?
Burada unutmuş.
Aa. Evet şimdi anne ekmek kesiyor. Anacığım bak da konuş takipçilerimizden bakalım. Ne yapacaksın şimdi?
Ekmek keseceğim.
Ekmek keseceğim mi?
Evet.
Hadi konuş bakalım.
Tamam. Önce de mavi yeşil bıçağı kaybettim.
Ne diyor anne?
Bezeye, bezeye.
Oo, bezelyeymiş anne.
Bugün bezelyesini yedim.
Bugün bezelyesiymiş.
Sonra şey yedim. Çili makarna yedim. Kompostu yaptık.
Ne güzel.
Yaptık işte bir şeyler. Hayvanlar. Ev iş bitmiyor ki.
Değil mi?
Kömür ayağı taşınacak.
Her gün bir iş.
Odun hava, tutlavlu, artık sobalar vuracak kadar iş çok hakan.
Aynen öyle.
Durmak yok bize.
Değil mi? Bakın arkadaşlar. Ben ee,
Çok şey ama.
bakın yaptım yani.
Herkes ayrı ayrı olsa iyi olur.
Koyacağım ya.
Aslında daha iyi olur.
Şöyle.
Ekmekleri götürüyorum.
Ana ekmekleri getiriyorum da az değil bu anam benim ya.
Karpuz kesme gerek ama yok ben.
Böyle karpuz sevmez üşün. Soğukta üşüyor herhalde anam.
Yaşlıyım ben.
<laughs>
Ben yani bu bu çok daha pek.
Anamla birlikte arkadaşlar yemeklerimizi yapıyoruz. Anacığım ekmeğini de oraya, karpuzunu da oraya. Şimdi de ben şeyleri yaptım, hazırladım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazır. Anam gidi hadi de. Attım ana.
Yani bıraktık içeride yok.
Evet. Bakınız. Haydi bakalım.
Karpuz da bu Hakan.
Yani.
Karpuz.
Anam karpuz sevedi arkadaşlar bakın.
Tamam.
Haydi bakalım.
Herkesin bir de şeyi var, mevzuatı.
Evet arkadaşlar bizim işler böyle devam ediyorlar. Çay getiren mi anne?
Tamam. Masayı çekmeli.
Dışarıda yağmur. Masayı çekmeli, hadi bakalım yemeğimizi yiyelim.
Aileden tarafı çek Hakan.
He?
Karşı tarafı otur.
He alim alim tarafı çekti annem. Karşı tarafı çekti ya.
Karşı evet. Karşı daha iyi olur.
Hadi karşı tarafı çekelim arkadaşlar, gelin. Haydi bakalım.
Köy gibi yani.
Evet.
Böyle.
Aa, ben sana şöyle söyleyeyim. Salto var.
Alim Bey masaya çekelim karşı
Çok
Hayır,
tarafa.
çekelim.
karşı çekiyorum.
Hadi bakalım.
Çok nezih bir yer bence bana göre burası. Niye onu diyorum?
Bak güzel.
Çünkü hani bir hani
Evet bugün Burak kardeşimizle birlikte akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Alimciğim bak e, seni de gördü arkadaş.
Evet.
Alim evde, evde bulmak kolay değil Burak.
Evet vallahi bak.
değil, evet. Biraz sürpriz oldu.
<laughs> Değil mi?
Benim de sürpriz oldu benim için de.
Sürpriz oldu evet. İşte anam da hazırladık. Hep beraber Allah ne verdiyse yeriz kardeşim ya.
İnşallah.
Ne güzel bak bu akşam
Elinize sağlık.
Afiyet olsun oğlum.
güzel bir ortam. Ee, iyi önce önünü çek kardeşim, önünü çek. Biz de biz daha iyi.
Yok benim sıkıntım yok kardeşim. Arkadaşımız çok cana yakın.
Evet çok samimi.
Bizi ziyarete gelmiş.
Değil mi? Biz de e, video çekiyorduk. Arkadaş video mu çekiyor dedi.
Evet, yemek bizi
<laughs> Bize
Tam yemek
kalabalık.
çok değil mi?
yaparken denk geldik.
Çok güzel.
Kaynanamız sevecek ya. Şu an bir kız arkadaşım yok ama olursa demek ki sevecek.
Değil mi? Yok mu? <laughs> Ha, oğlum, İnşallah inşallah sever sever.
Arkadaşımız maşallah yakışıklı.
Aa, ne demek kardeşim ya? Ahatlı Ahatlı köyünde Yasin Uslu var.
Ha.
Ona çok selamlar gönderiyorum buradan.
Yasin Uslu, Yasin abi çok iyi biridir.
He he Yasin çok çok iyi bir kardeşim.
Ali bardak koyayım mı?
Güzel bir arabası da var.
Bardakları götür.
Oo arabası üstü açık.
Arabaların üstünü açar.
Çok güzel arabası var.
Allah Allah.
Evet.
Abi seni de bekleriz buraya.
Tabii.
Yasin neydi?
Yasin Uslu.
Ha Uslu abi sen de gel.
Şu anda biz köyümüz için seferber olduk.
Evet.
Ağabey Köyü gençler olarak bizim bir grubumuz var. yirmi beş otuz kişilik bir grubuz.
Öyle mi?
Köyü komple baştan yeniliyoruz şu anda köyümüzü.
Öyle mi? Aferin size ya.
Yolları temizledik, çöpleri temizliyoruz.
Oo.
Çimleri biçiyoruz. Köy için yapılabilecek ne varsa aklınıza ne
Aferin.
Yeni galiba.
gelen, aklınıza her gelen şey onları yapıyoruz.
Değil mi, değil mi? Çok güzel, çok güzel, çok güzel kardeşim. Ne güzel bir şey biz de.
Anne adı ne oğlum?
Meral.
Meral.
Hayır.
Kamitoğullarından.
Değil mi?
Ne güzel, ne güzel.
Hamidoğullarından mı?
İşte öyle gidiyor kardeşim ya, ne yapalım işte. Ne yapalım?
Evet.
Bizler böyle de. Sen ye ye kardeşim.
Başla oğlum
Aa
Ben başlıyorum o zaman.
başla.
başla başla.
Başla başla. Biliyoruz biz başla.
Sen işçisin, sen başla.
İz, izleyicilerimize haksızlık olmasın diye yani burada.
<laughs> Hiç şey yapma.
Olmaz olmaz. Onlar e, gönlü zengin, e, bizleri anlayışla karşılayan çok değerli bir ailemiz, YouTube ailemiz.
Onlar
Allah razı olsun.
alışkanlık artık onlar.
Sizler de bir parçasısınız. Güzel kardeşim.
Yok.
Hadi bakalım bizler yemeğimizi yiyelim.
Çekinme. Allah ne
Anacığımla
Burak'cığım
versin yiyeceğiz.
birlikte.
maşallah var ya. Yok.
Biz hayvanları yaptık, şey ettik.
Girişken zaten arkadaş.
Yani yeri, evi çıkmadı, daha yeni çıktıydı o.
Evet.
Değil mi anne?
Yeni çıktıydı.
Evet. Biz de T V bakıyoruz.
Hani.
Alim de bulmak evde kolay değil. Değil mi Alim Bey?
Yani son zamanlarda
Nasılsın?
Alim, Alim Bey alemci mi o zaman?
çıkmıyorum.
Alim çok geze.
Yok yok.
Çok geziyor.
Evet.
Çok geze Alim.
Ya şu yasaklara çıkamıyordum dışarıda.
Evet.
Evde işler çok oluyordu.
Çok geze.
Evet.
Şimdi yasaklar biraz açıldı. Akşamları dışarıda çıkmaya başladım yavaş yavaş.
Evet.
Tabii.
Biz bizler yemeğimizi yiyelim.
Burak'cığım sen bir yerde top oynadın mı?
Bizlere afiyet olsun.
Çaycuma Spor ve Gemiciler Spor'da.
Anam oturdu. Gemiciler benim babaannemin köyü.
Gemi. Sen Gemiciler'de ne zaman top oynadın?
<laughs>
Burada bir sıfır yemiştik ya.
Bak Alim biliyor. Alim izlemiş valla.
Niye anne? Hiç gördün mü?
<laughs> Alim izlemiş bak.
Valla.
Ee,
Güzel top oynuyor.
Valla.
Saltıkova Spor'dan Saltıkova Spor'u bir sıfır yendikten sonra
Güzel top oynuyor.
Valla.
He.
anında teklif aldım maç sonunda.
Oo, çok güzel.
Güzel top oynuyor. Şimdi oradan tanıdım. Saçları bağlı arkadan bağlıyordun.
Aynen bildim. O on üç numara giymiştim o
<laughs>
Yok.
gün. Normalde on numarayı.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Başla oğlum.
Evet.
Olsun kardeşim, ne güzel, ne güzel.
Ye.
Afiyet olsun kardeşim. Başla başla. Biraz şimdi ben de geleceğim şimdi. Yemeğimizi yiyeceğiz. Şafak Hanım.
Beni de çarçarlı adam.
Evet.
Ee, nasılsın bakalım?
İyiyim.
Takipçin oğlum, e, bir kardeşimiz gelmiş.
Evet. Hoş gelmiş.
Oğlu, oğlu gelmiş mesela.
Hoş gelmiş. Sabah geldi.
O da senin bir oğlu.
Bize takipçimizmiş. Babaannesi. Çok selam edin. Ellerinden öpüyorum teyzeciğim.
Değil mi?
İnşallah sen de gözü çay kahve içme.
Değil mi?
Seni de beklerim
Değil mi?
<laughs> Evet, seni de
babaanneciğim.
Değil mi?
bekleriz.
Kaç
<laughs>
Ya.
yaşında babaanne?
Lan babaannem yetmişin üzerinde. yetmiş yetmiş beş arası bir yaşı var.
Maşallah çok se. Be, büyük babaysa mı?
Büyük babam da sağ.
Ha, onlara çok selamlar buradan
Maşallah.
Evet.
izlerseler.
Yani o da izleyenlerden biri.
He, Allah razı olsun. Çok selamlar olsun Ahatlı köyüne ve a, kardeşimizin
Aleykümselam. Evet.
Hepsine selam.
a, ailesine, tüm uzakta gurbette olanlara çok selamlar gönderiyoruz. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
Evet.
Haydi bakalım. <laughs>
Afiyet olsun.
Kendinize iyi bakın.
Burak kardeşim afiyet olsun. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı çok mutlu oldum.
Estağfurullah güzel kardeşim benim. Kendine dikkat et, oldu mu?
Harika insanlarsınız.
Eyvallah kardeşim benim.
Sağ ol.
Yemeğimizi yedik içtik.
Evet.
Burak'ımızı yolcu ediyoruz. Görüşürüz kardeşim.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamam.
Görüşürüz kardeşim.
Oldu oğlum.
Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Görüş. Aa benim saygı, çok saygılı bir kardeşimiz arkadaşlar.
Görüşürüz oğlum. Hayırlı akşamlar.
Haydi bakalım. Hadi güle güle bakalım güzel kardeşim.
Sen sen gel. Tamam sen gel. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.
Görüşürüz oğlum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen de
Haydi bakalım arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.
ha, bırakmışlar.
Görüşmek dileğiyle. Akmış bana.
İnsanları kutluyor.
Ben sana dedim. Haydi bakalım.
Baksana.
Anacığım yolcu ediyor yolcumuzu. Ee, sizlere de hayırlı seyirler arkadaşlar.
Ya bu sıkı duruyor şimdi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ey ana!
Buraları buradan çekelim.
Hangi blender?
Şuradan.
Ha, ben de blender diyorum. Hadi bakalım.
Anacığım yolcu etsin arkadaşım. İzleyelim arkadaşlar. Bol bol yorum yazalım. Çevrenize önerelim. Ee, zil sesini açalım arkadaşlar. Videolar geldiğinde bakın zil sesini kontrol edin. Videolar geldiğinde direkt açalım arkadaşlar. Ee, videolarımız gelsin. Ee, geldiğinde hemen izleyin arkadaşlar. Zil sesini açmak ve abone olmak çok önemli. Aynı abone olmak kadar da önemli. İzle, hani hemen video geldiğinde izlersiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, güle güle güzel kardeşim. Haydi bakalım. Anacığım ee, şey yaptı. Yolcu etti.